Bu akşam inşallah bahsedeceğim konular, sayayım kafamda şöyle: bağlaçlar 1, zamirler 2, possessive adjectives, iyelik sıfatları 3 ve tümleç zamirleri 4. 4 tane konu işleyeceğim. Şimdi bu konular aslında bizim çok da böyle önemsemediğimiz, yani işte dediğimiz, hani bu da konu mu dediğimiz yapılar. Fakat özellikle sınav mantığı içinde, paragraf mantığı içinde bir konuyu anlamaya kalktığımızda bu yapılar kelimenin tam anlamıyla o yapı neyse, yani işte bir kelime grubu olabilir, bir cümle olabilir ya da bir paragraf olabilir. Karşılaştığımız İngilizce yapının anlamını oluşturuyor. Yani ayrıntılı anlamlarını oluşturuyor. Ve dolayısıyla biz bu yapıları kelime anlamı olarak değil de sevgili dostlar, daha çok içinde bulunduğu paragrafa, cümleye kattığı anlam olarak çok daha önemsemek zorundayız.